Yazanlara. Dinle çocuk, bilir misin yağmurlardan sonra neden burcu burcu kokar bu toprak? Rüzgar ne der dalgaya? Ne anlatır da göğse inen bir yumruk vurur kıyıya? Bayrak dalga dalga, kuşlar çığlık çığlığa. Dinle çocuk, vuruldular, bir bir vuruldu kınalı kuzular. Vuruldu, bıyıkları yeni çarlayan çocuk. Korkmadılar, koşarken ölüme doğru dönüp arkalarına bile bakmadılar. Düştüler, tek tek düştüler toprağa. Gül oldular, bin oldular. Tek tek sen el olma diye, sen vatansız kalma diye bir destan daha yazdılar.
on sekiz Mart Çanakkale adlı şiirini okuması için iki D sınıfı öğrencilerinden Burak Demirci'yi buraya davet ediyorum.
on sekiz Mart Çanakkale. Bulutlar sarmış deryanı. Kapkara bir geceydi. Yağmur bardaktan boşarcasına sağanak gibi yağıyordu. Yedi düvelin gemilerinden yükselen top tüfek sesleri her yanı inletiyordu. Mustafa Kemal'in askerleri aslanlar gibi dövüşüyordu ve Çanakkale kahramanca düşmana selam veriyordu. Kükrüyordu tepeden Mustafa Kemal. Vatanıma ayak basacaksa düşman, yaşamanın ne gereği var? En son nefer ölünceye kadar dövüşeceksiniz aslanlar. Görecek bütün dünya ne aslanlar doğurmuş Emineler, Haticeler, Ayşeler, Fatmalar.